Bir gün <clears throat> bir hırsız bir alimin peşine takılmış ama alimin peşine takılma sebebi ilmi değil atıymış. Atı çok güzelmiş alimin. Demiş ben şuna gideyim bir sahtekarlık yapayım, için için bir komplo kurayım. O atı çalayım. Yanaşmış yanına, kıyafetlerini düzeltmiş. Efendim demiş nereye gidiyorsun? İşte falanca yere gidiyorum. Ben de sizinle gelebilir miyim efendim? Tabii gel evladım demiş. Hoca da belki erenlerden yani, sırf hoca değil. Bir de belki manevi makam sahibi. Bir süre yolda gidiyorlarmış. Alim atın üstünde, bazen yayan, bazen atın üstünde. O da atı çekiyor. Ona hizmet ediyor gibi görünüyor. Kendini yarandıracak yani. Yolda soruyor, diyor ki efendim diyor, Allah diyor işlediğin günahın cezasını hemen mi verir, sonra mı verir? Evladım genelde sonraya bırakır, tövbe etme fırsatı verir. Bazen hemen verir ama genelde müddet verir ki o mühlet zarfında tövbe edesin, af dileyesin demiş. Ha öyle mi efendim? Evet falan filan. Yolda devam etmişler. Alim demiş ki şurada ben bir namaz kılacağım. İnmiş atından. Atı da bağlamışlar. Abdest. Hocam siz namazı kılın ben nöbet tutayım. Onun derdi başka çünkü. Alim namaza durmuş, Allahu Ekber. Hırsız atı almış, dık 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 kaçıyor. Tam kaçarken at bir duruyor, küt at üstünden atıyor bunu. Yere düşüyor bu hırsız. Bir daha biniyor, dık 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 dık, bir daha atıyor, bir daha, bir daha atıyor, bir daha. 3-5 kere sonra geri gelmiş, öfkelenmiş hırsız. Ama ağzı burnu darmadan tabii. At bunu yerden yere patlatınca demiş ya seni herkes meşhur hoca diye biliyor. Sen demiş yalancının tekisin ya. Ne dedim oğlum ben demiş. Ben sana sormadım mı demiş geride. Allah işlediğin günahın cezasını hemen mi verir, sonra mı verir? Sen demedin mi sonra verir, tövbe etme fırsatı verir diye. Bak ben atını çalıyordum, bak halim ne hale, kan, kan revan içinde paramparça. Evladım demiş. Bu demiş bu atı çalmanın cezası değil, daha öncekilerin cezasıydı demiş. <laughs> Şimdi bunlar böyle hikaye edilen kıssalar, gözümüzle görmedik ama ne kadar mana dolu kıssalar değil mi yani? Başımıza bir iş geliyorsa bizim işlediğimiz günahlardan dolayı geliyor. Allah bazen kuluna merhamet ediyor. Kuluna merhamet ediyor, affolunsun diye başına musibet veriyor, hastalık veriyor. Bazen de gadabı o kulun üstüne çökmüş, onun dünyada da rahatını bozuyor, ahirette de rahatını bozacak. Dünya hayatınızı bu iki çizgi arasına oturtun işte. Evet, her şeyin hesabını vereceğiz. Ve <clears throat> şöyle bir kaide vardır. Çok hoşuma gitti. 2 hafta önce falan okudum. Çok etkilendim. Anlatmak imkanı bulamadım bir türlü. Her bir günahın bir cezası vardır. Bu bir kaidedir yani. Hem dünyada hem ahirette.
Her bir günahın bir cezası vardır. Bu bir kaide. Bir gün Hasan-ı Basri Hazretleri'nin bir talebesi öyle yazıyor. Belki başka kitapta isim zikretmez, başka hoca zikredebilir. Önemli değil. İşin mana bölümüne bir bakın, iyi bakın şimdi. Her bir günahın cezası var. Fakat hocanın talebesi geliyor, diyor ki hocam ben okudum ki her bir günahın bir cezası varmış. Evet evladım var. Lakin ben çok günah işliyorum ama Allah beni hiç cezalandırmıyor demiş. Hocası böyle acı acı tebessüm etmiş. Demiş ki evladım, evet her bir günahın cezası vardır. Uzun uzun geceler geçip de Allah'ın kitabından bir satır bile okumuyorsan, geceleri horul horul uyuyup da sabah namazını cemaate gidemiyorsan, dua etme isteğin içinde yoksa, ibadetler sana zor geliyorsa, Allah'ı seni kendi zikrinden uzaklaştırmışsa, ilimden uzaksan, cahil kalmışsan, işte zaten ceza, en büyük ceza budur demiş. Allah'ın bir kuluna vereceği ceza budur işte. Çok etkilendim, çok duygulandım bunu okuyunca. Sonra kendimi düşündüm. Bazen böyle tembellikler yaşıyoruz. Kendimizi aptalca teselli ettiğimizi fark ettim. Kendime söylüyorum yani. Ha yorgunduk bugün, bugün hastaydık, bugün işte vaaza gittik, 2000 kilometre gittik geldik. Şöyle olduk, böyle olduk diye kendimizi böyle başka teselli buluyormuşuz. Ya dedim ki Halil, demek ki bir yerde bir hata var. Allah ceza mı verdi acaba diye kendimi muhasebe ettim. Çok etkilendim bunu okuduğumda. O yüzden bir kul Ramazan'dan Ramazan'a Kur'an okuyorsa, Ramazan sonunda Kur'an'ı bırakıyorsa, namazları zar zor kılıyorsa, iktire kaktıra, Allah'ı zikretmiyorsa, dua etme isteği içinden gelmiyorsa, ibadetler ona zor geliyorsa, Allah'ın zikrini az yapıyorsa, demek ki günahlarından dolayı Allah onu cezalandırmış. Ve İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhin sözü geldi aklıma. Bir kimsenin dünyada İslami ilimlerden cahil bırakılmasından daha büyük bir azap yoktur demiş. Bu İslam ilimleri, fıkıh, tefsir, hadis, Kur'an, şeriat ilimlerinden bahsediyorum. <clears throat> Bunlardan diyor cahil bırakılmasından daha büyük bir azap yoktur. Yani bir insan İslami ilimlerden uzaksa o adam Allah'ın gadabına uğramış bir adam demektir diyor. Ne kadar acayip bir şey değil mi? Şimdi etrafa bakıyoruz.
Daha elif B bilmeyen, alfabe bilmeyen Müslümanlar var camilerde. Fıkıh nedir, hadis nedir? Bir de bizde alay ediyor millet. Çözdünüz mü hoca sakız orucu bozar mı diye bizde alay ediyorlar. Haklı alay ediyorlar bizde. İlimden uzak kalmak Allah'ın bize vereceği en büyük azap. Allah bizi bu azaptan muhafaza eylesin. Bu bir azap, Allah'ın gadabına uğramak demek. Bir gün <clears throat> bir hırsız bir alimin peşine takılmış ama alimin peşine takılma sebebi ilmi değil, atıymış. Atı çok güzelmiş alimin. Demiş ben şuna gideyim bir sahtekarlık yapayım, için için bir komplo kurayım. O atı çalayım. Yanaşmış yanına, kıyafetlerini düzeltmiş. Efendim demiş nereye gidiyorsun? İşte falanca yere gidiyorum. Ben de sizinle gelebilir miyim efendim? Tabii gel evladım demiş. Hoca da belki erenlerden yani, sırf hoca değil. Bir de belki manevi makam sahibi. Bir süre yolda gidiyorlarmış. Alim atın üstünde, bazen yayan, bazen atın üstünde. O da atı çekiyor. Ona hizmet ediyor gibi görünüyor. Kendini yarandıracak yani. Yolda soruyor, diyor ki efendim diyor, Allah diyor işlediğin günahın cezasını hemen mi verir, sonra mı verir? Evladım genelde sonraya bırakır, tövbe etme fırsatı verir. Bazen hemen verir ama genelde müddet verir ki o mühlet zarfında tövbe edesin, af dileyesin demiş. Ha öyle mi efendim? Evet falan filan. Yolda devam etmişler. Alim demiş ki şurada ben bir namaz kılacağım. İnmiş atından. Atı da bağlamışlar. Abdest. Hocam siz namazı kılın ben nöbet tutayım. Onun derdi başka çünkü. Alim namaza durmuş, Allahu Ekber. Hırsız atı almış, dık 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 kaçıyor. Tam kaçarken at bir duruyor, küt at üstünden atıyor bunu. Yere düşüyor bu hırsız. Bir daha biniyor, dık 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 dık, bir daha atıyor, bir daha, bir daha atıyor, bir daha. 3-5 kere sonra geri gelmiş, öfkelenmiş hırsız. Ama ağzı burnu darmadan tabii. At bunu yerden yere patlatınca demiş ya seni herkes meşhur hoca diye biliyor. Sen demiş yalancının tekisin ya. Ne dedim oğlum ben demiş. Ben sana sormadım mı demiş geride. Allah işlediğin günahın cezasını hemen mi verir, sonra mı verir? Sen demedin mi sonra verir, tövbe etme fırsatı verir diye. Bak ben atını çalıyordum, bak halim ne hale, kan, kan revan içinde paramparça. Evladım demiş. Bu demiş bu atı çalmanın cezası değil, daha öncekilerin cezasıydı demiş. <laughs> Şimdi bunlar böyle hikaye edilen kıssalar, gözümüzle görmedik ama ne kadar mana dolu kıssalar değil mi yani? Başımıza bir iş geliyorsa bizim işlediğimiz günahlardan dolayı geliyor. Allah bazen kuluna merhamet ediyor, kuluna merhamet ediyor, affolunsun diye başına musibet veriyor, hastalık veriyor. Bazen de gadabı o kulun üstüne çökmüş, onun dünyada da rahatını bozuyor, ahirette de rahatını bozacak. Dünya hayatınızı bu iki çizgi arasına oturtun işte.